Şunu biz çok iyi biliyoruz. Satranç her zaman sabır istiyor. Bizim işimiz de çok sabır istiyor. İşte satranç hızlı karar vermeyi gerektiriyor. Bizim de hızlı karar vermemiz gerekiyor. Analitik düşünmeyi gerektiriyor. Bizim de analitik düşünmemiz gerekiyor.
40 yıldır oynuyorum.
Var mı o kadar yaş? Öyle mi? Kaç senedir oynuyorsun?
Malum hepimizi derinden sarsan 6 Şubat felaketinin ardından Hatay ilimizde ve depremin en çok etkilediği Hatay ilimizde şu an bulunuyor olmak, Türkiye Satranç Federasyonu olarak bir satranç sever için bizler için tarifi mümkün olmayan duygular ve Hatay'da bir Türkiye şampiyonasına ev sahipliği yapıyor olmak apayrı bir duygu. Bu konuda ben öncelikle tabii ki de bağlı bulunduğumuz Gençlik Spor Bakanlığımıza ve Hatay Valiliğimize şükranlarımı sunuyorum, teşekkürlerimi sunuyorum. 2025 Türkiye Hızlı ve Yıldırım Satranç Şampiyonası'na bugün başladık ve 3 gün sürecek bu şampiyonalar serisinde Hatay'da Türkiye'nin dört bir tarafından 35'ten fazla şehrimizden 300'den fazla sporcumuzu ev sahipliğinde gerçekleştiriyoruz. Dolayısıyla çok mutluyuz, çok huzurluyuz.
Kolay gelsin, nasılsınız? İyi misiniz? Ne haber? Kaç senedir oynuyorsunuz? Ama ben bildiğim ha buradan ha şey dağın öbür tarafından bu tarafa. Abi. Teşekkür ederim.
Bravo.